Bu sorunlarımızı biz çözmek istiyoruz. Bu sorunlarımızı barışçıl yöntemlerle, diyalogla çözmek istiyoruz. Geçtiğimiz yıl içinde uluslararası anlaşmalara, ikimiz aramızdaki anlaşmalara rağmen hem bu gasalara hem de ekaydaklara, bize yakın olan adalara, böyle hemen uzatsak, uzanacak, dokunacağımız adalara toplam 90 üst düzey ziyaret yapıldı. Ya bu kadar ada var. Yok hayır, geliyorlar işte bilmem 3 kilometre, 5 kilometre adalarda kutlama yapıyorlar, ziyarette bulunuyorlar vesaire. Ve dolayısıyla sürekli bir tahrik var, sürekli bir provokasyon var. Biz de buna karşı yapılabilecekleri yapmaya çalışıyoruz. Özellikle bu bazı bu siyasilerin burada provokatif tutumları var. Gereksiz bu navtex'ler var, notamlar var, notmarlar var. Bunları ilan ediyorlar. Burada şöyle bir şey var. 1988'de bir mutabakat muhtırası imzalanıyor. Diyorlar ki efendim 15 Haziran'la Eylül arasında, kaç Eylül? 15 Haziran'la 15 Eylül arasında bu hani turizm mevsimi, işte bilmem yoğun bir trafik var vesaire. Tatbikat yapmayalım. Birincisi. İkincisi de yine mutabakatta önemli günlerde, yani milli ve dini bayramlarda iki tarafında tatbikat yapmayalım. Hiç buna çiğniyorlar. Hatırlatıyoruz. Geri adım, bir adım ileri, geri, iki adım ileri. Orada devamlı bir tahrik şeysi maalesef devam ediyor. Diyoruz ki ya burada şimdi bu moratorium size de zarar verir, bize de zarar verir. Yani bunu ihlal edersek. Bırakın şimdi iki taraf bu zenginliklerden istifade etsin. Türkiye'nin insanları, Yunanistan'ın insanları bu barış ortamından, istikrar ortamından turizm gelişsin. Hatta en son Yunan Savunma Bakanı'yla konuştuğumuzda, görüştüğümüzde dedim ya biz görüşmeyelim artık. Turizm bakanlarımız görüşsün. Gitsinler, gelsinler. Yani bu turizmi nasıl organize edeceğiz? Daha nasıl çok turist gelir? Daha çok nasıl gelir sağlar Türk ve Yunan işletmeciler filan. Yani olabildiğince bunları açtık, konuşuyoruz. Tatbikatları nasıl azaltırız? Yani bunları konuşalım. Gerginliği azaltalım. Yani bu konularda hiçbir çekincemiz yok arkadaşlar. Her şey açık net kendilerine söylüyoruz. Ve fakat istenilen yanıtlar, istenilen cevapları maalesef almadık, alamıyoruz. Biz NATO içinde Yunanistan'la müttefikiz. Hal böyleyken Yunanistan çeşitli söylemlerle, çeşitli ifadelerle, bir takım lafla, sözle Türkiye'ye karşı olmadığını söyleyerek ya da biraz söyleyerek, ima ederek efendim, çeşitli ülkelerle bir takım ittifak anlaşmaları yapıyorlar, sözleşmeler yapıyorlar, mutabakat muhtıraları yapıyorlar. Bunun ne anlamı var diyoruz. Biz Türkiye'den bahsediyoruz, NATO'dan bahsediyoruz. NATO varken bunlar niye? Buna giriyorlar. İttifaklar var. Bir silahlanma var. Ekonomik durumuna rağmen. Diyoruz ki ya bu silahlanma kime karşı? Yani normal savunma için çok fazla, Türkiye için çok az. Ve bunu görenler görüyor. Fakat bunlar böyle bir hayal peşinde. İşte geçmiş yüzyılı düşünün. Ve kendilerince Boylarını aşan bir takım böyle iddialar peşinde yürümeye devam ediyorlar. Bunların müttefiklik ruhuna uygun olmadığını, bunların iyi komşuluk ilişkileriyle aykırı olduğunu da biz söylemeye devam ediyoruz. Yani ittifak içinde ittifak, yani NATO'yu zayıflatır. O zaman herkes bu sefer NATO'yu yok sayıp kendi başına, kendine yakın olanlarla ittifak kurmaya çalışır ki bu da doğrudan yani NATO'ya bir şey tehdit olur. Tabii Yunanistan en önemli bahanesi, dayanağı Avrupa Birliği üyesi olmayı bir araç olarak kullanıyor. Bir efendim peçe olarak kullanıyor. Bir kapak olarak kullanıyor. Hep oradan giriyor. Yani Avrupa Birliği üyesi olduğu zaman Avrupa Birliği'nin üyeleri de, Avrupa Birliği üyeleri de Avrupa Birliği dayanışmasından dolayı hakkı, hukuku bir tarafa bırakıyor. Mesela Yunanistan olduğu zaman. İşte onların objektif olmalarını istiyoruz. Hukuk açısından bakmalarını istiyoruz. Yani çift standart kullanmamalarını istiyoruz. Bütün bunlara rağmen biz diyoruz ki diyalog kanalları açık olsun. Türkiye, Yunanistan diyalog kanalları açık olsun. Konuşalım, görüşelim. İşte olaylara siyasal ve barışçıl yol ve yöntemlerle çözümler bulalım. Ve Ege'yi gerçekten bir dostluk denizi yapmaya çalışalım. Gayret gösterelim elimizden geldiğince. Cidden orada bütün zenginlikler var. Bu zenginliklerden iki taraf da yararlansın. Bunu şey yapıyoruz. Türkiye bölgesinde çok şükür gerçekten barış ve istikrarın teminatı olmaya devam edecek. Biz Türkiye olarak kimseye tehdit değiliz. Biraz önce söylediğim gibi kimsenin toprağında, hakkında, hukukunda gözümüz yok. Herkesin sınırlarına, toprak bütünlüğüne, siyasal bütünlüğüne ve egemenliğine, bağımsızlığına, haklarına biz saygılıyız. Ve Türkiye diyoruz dostları için, müttefikleri için güvenilir, güçlü, etkin bir müttefiktir. Bunun herkes tarafından bilinmesi lazım diyoruz. Bu karalamalarla bir yere varılamaz diyoruz. Bütün bu iyi niyetlerimizi, iyi niyetimizi ortaya koyduktan sonra da yanlış anlaşılmasın diyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Biz bu kadar iyi niyetliyiz ama aynı zamanda bizim ülkemizin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kardeşlerimizin hak, alaka ve menfaatlerini korumakta azimliyiz, kararlıyız ve çok şükür buna da muktediriz.